Kızım benim gittiğimi görünce, yani onu bırakıp gittiğimde üzülmesin diye onu buraya bırakacağım. Yarın sabah da ailesi gelecek. Zaten yeni ailesine eşyalarını verdim. Tanıtım yapmayı unuttum. Tanıtım yapmayı unuttum arkadaşlar. Sevilmeyen Kız Part 1. Kanalımda zaten bir tane daha Part 1 vardı ama benim tabletim virüslendi arkadaşlar. O yüzden telefonumdan yeni bir tane çekeceğim. Neyse. Bye bye. Annesi kızımızı bırakacağını söylemişti. Yani şurada olmalı. Hı hı. Buradaymış. Ama uyanmasını bekleyelim. Şimdi rahatsız etmeyelim. Burası da neresi? Bizim yaşadığımız yer böyle değildi. Annem nerede? Annem burada değil. Nerede? Annem beni bırakıp gitti. Ama oyuncak, bu benim oyuncağım değil. Merhaba. Merhaba küçük kız. Biz senin yeni aileniz. Yeni aile mi? Evet. Adın ne bakalım? Benim adım Ceyhan. Benim adım da Kerem. Bana baba diyeceksin. Yanındaki Alya annen. Diğer kızımın adı da Elif. O şimdi benim kardeşim mi oldu? Evet, yeni aile baban biziz. Wow. Ama annemi özlüyorum. Beni anneme götürün. Eşyalarım da yok. Eşyalarını annem bize verdi. Peki, maddi durumumuz annenin maddi durumu olmadığı için sana bakamadı. O yüzden seni bize verdi. Merak etme, ben sana çok iyi bakacağım. Tamam. Üf. Şu pis kızla konuşma ya. Pis kız. Pis kız deme ona. Yeterince duyuyorum ama ben. Duyarsan duy be. Merak etme, o öyle. Kardeşim var artık.
<laughs> Kızım ama konuşma. Anne konuşmak istiyorsan konuşuyorum. Bunu sana sormak zorunda değilim. Üf. <laughs> Hadi evimize gidelim. Onun evi değil, evi. Geldik. Elif'cim sen Ceren'in odasını göster, tamam mı? Tamam geldi ya. Geldim. Şu yaşı senin odan. Birazcık kötü ama kusura bakma. Sorun olmaz, gayet güzelmiş odam. Şöyle. İstediğin zaman benim odama gelebilirsin. Teşekkür ederim. Bu arada anneme bakma sen. O biraz sana hem az yemek koyar ama ben sana getireyim fazladan, tamam mı? Tamam. Bir yerden annem yemek hazırlar. Birlikte yeriz. Tamam. Uf, çok acıktım. Ne duruyorsun? Yemek ne duruyorsun? Yemek yapsana. Üf, tamam yapıyorum. 4 tane yap bu arada. Üf, tamam. Yemek hazır. Kızım hadi gel, yemek hazır. Tamam anne geldim. Kızım sen yemeğini yemeden önce şunu o kıza götürsene. Tamam anne. Ceren ne oldu? Annem makarna yapmış, al. Dur. Ben veremedim. Ay, teşekkür ederim. Bir şey değil. Biz yemek yedikten sonra gel birlikte oyun oynayalım. Tamam. Verdim. Tamam. O yemek çok güzel gözüküyor. Yam yam. Yam yam. Yam yam. Çok güzeldi.
Çok lezzetliydi anne. Bir şey değil tatlım. Ceren, Ceren, ne oldu Elif? Bitirdin mi sen? Bitirdim. Hadi gel birlikte oyun oynayalım. Tamam. Çocuklar, ne oldu? Ne oldu baba? Ne oldu? Sana çizgiden geçme, sana yasak. Yasak falan değil, gelebilirsin. Ne oldu baba? Ceren'i aramıza aldığımız için Luna Park'a gideceğiz. Ne? Luna Park mı? Ceren gelmezse olur. Ceren de gelecek. Yuppi. Luna Park ne dem? Luna Park ne? <laughs> Luna Park'ın ne olduğunu bilmiyor musun? Bilmiyorum. Hayatımda ilk defa duydum. İnsanların orada oyun oynadığı bir yer. Çok eğleneceksin. Oo, güzel bir yere benziyor. Hem bir tane oyuncak alabilirsin yanına. O zaman ben şu oyuncağı, o zaman bu Elif'e de bir tane vereceğim orada oynayalım diye. Hangisini istersin? Ben şunu istiyorum. Tamam o zaman. Birlikte orada oynarız. Tamam. Tamam. Hadi gidelim. Hadi gidelim o zaman da. Sen bu kıyafetle gelemezsin. Dur sana kıyafet verelim ben. Vereyim ben. Verme, gayet iyi. Hayır, açık çok ince giymiş. Ben vereyim bir tane, dur. Şunu giyebilirsin. Çok çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Bir şey değil, hadi gidelim. Arkadaşlar dizinin ikinci partı yarın gelir bence. O yüzden lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.